Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte demirdöküm atromix kombi'de F seksen altı hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Yerden ısıtma kontağı açık olabilir, sensör çözülmüş ya da arızalanmış olabilir. Net teşhis ve çözüm için mutlaka servis yardım alınması gerekmektedir. Siz kombinizi birkaç defa resetleyebilir, sorun devamı haline demirdöküm yetkili servislerinden konuyla alakalı yardım alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.